Volkan Arısoy'un bana bir sözü vardı. 5008'e Pedal Commander taktıracaktık. Şimdi oraya gidiyoruz. Nasıl geçti yarış?
Vallahi bilmiyorum. Sence nasıl geçti? <laughs>
Hiç fena değil. Benim için o antrenman çok güzeldi.
Evet, senin için antrenman güzeldi ama sonrasında benim için biraz fiyasko oldu. Çünkü bir motor kırma olayı yaşadık. Ama olsun. Biliyorsun mekanik spor. Her şey, evet, motosporları.
Motor sporları olur. Geçmiş olsun.
Cana gelmesin, mala gelsin. Bir şekilde bunun tedarik.
Bir sonraki yarış ne zaman?
30 Ekim'de kısmetse İzmit Körfez pistindeyiz.
30 Ekim'de söylüyoruz.
Artık gelirsin.
Herkes davetli.
30 Ekim'de İzmit Körfez pistinde Apex Masters şampiyonanın ikinci ayak yarışı var arkadaşlar. Bekliyoruz bu arada.
Niye driftçiler hep böyle?
Ya bilmiyorum, böyle bir enerji, bendeki enerji çok fazla ama ya Burak, beni biliyorsun yani benim genel yapım biraz böyle.
<laughs> Çok, çok enerjiksin abi. Süper.
Ben böyle yaşlandıkça gençleşmeye çalışanlardan biriyim biliyorsun. Bizim yaş grubunda böyle. O yüzden evet.
Ya biz böyle bir araya geldik mi kusura bakmayın konudan kaçıyoruz, böyle sohbet muhabbet.
Tabii sohbet. Aslında işin en güzel rengi o. Güzel bir dostluk olunca buradaki konu bahane oluyor, dostluk şahane oluyor. Biz de o dostluğu burada sizlerin önünde biraz pekiştirip sizlere daha güzel bir şekilde yansıtmaya çalışıyoruz.
O zaman konumuza geçelim.
Kesinlikle katılıyorum.
Volkan'ın arabasıyla, otomobiliyle daha doğrusu, Otodrom'da böyle güzel bir drift deneyimi yapmıştık.
Evet. Kesinlikle.
Orada Pedal Commander'la tanışmış olduk.
Aynen öyle lansmanda.
Sonrasında da bana bir sözünüz vardı.
Evet, biz sözümüzü tutarız her zaman.
Evet, Volkan beni aradı, gel dedi. Alet hazır, aleti takalım, arabanı al gel dedi.
Halet hazır. Evet.
Biz de şimdi...
CEO'muz Hamza Bey'le de görüştük. O da zaten o gün onay da vermişti. Ben de o zaman senin hemen sürprizini şöyle çıkartayım vereyim.
Evet. Ha, cihaz bu.
<laughs> Cihaz bu. Kutusu da çok afilli gördüğün gibi.
Kutu acayip güzel.
Evet.
Kaymalı mı böyle?
Tabii tabii. Bak istersen şöyle bir çıkar. Bunu aldık. Buradan bir şeyimiz çıkıyor. Ürün burada arkadaşlar.
Ha, böyle direkt fişe takıyorsun çat çat çat.
Kablo tabii tabii. Burada işte yapıştırma, temizleme, ıvır zıvır pek çok ürünü var. Şimdi biz istersen fişe takacağız.
Bunu gaz pedalının oradaki fişe takıyorum, dişisini. Öteki tarafı da otomobil tarafına takıyorum.
Aynen öyle. Aynen.
Paraya geçmiş oluyor. Şey bağlamak falan gerekiyor mu?
Ondan sonra hayatı tam gaz yaşamaya başlıyorsun. Başka bir şey gerek kalmıyor.
Şey falan gerek var mı?
Neye?
Elektrik bağlamaya falan.
Yok, elektrik bağlamaya gerek yok.
Kendi alıyor zaten.
Zaten kendi o sistemden elektriği alacak. Bir Bluetooth bağlantımız gerekecek. Onu yaptıktan sonra da hayatı tam gaz yaşamaya başlayacağız. Ya bu kadar basit.
Çok güzelmiş. Kutu var ya, şimdiye kadar görmüş olduğum en iyi ambalajlardan biri. Gerçekten böyle.
Zaten bu arada şunu da söyleyeyim. Amerika'da biliyorsun meşhur bir SEMA fuarı var.
Evet.
Pedal Commander çok uzun zamandan beri SEMA fuarında yer alıyor. Ve SEMA fuarında da kutu dizaynı ile alakalı ve ürünle alakalı iki kez ödül aldı.
Aa, ama alır.
Evet.
Çok güzel abi.
Yani inanılmaz güzel bir kutulama sistemleri var. Bu gerçekten çok kayda değer.
Yani bayağı paraya kıymışlar diyebiliriz.
Evet.
Şimdi aslında bunu ben de takabilirim ama sen beni buraya davet ettin.
Çok basit.
Burası zaten resmi bir bayi, onu söyleyelim.
Burası neresi? Hemen söyleyelim. Evet, burası İstanbul Esenyurt'ta yer alan hemen muayene istasyonunun yanında Paul Led Pedal Commander'ın ana bayilerinden bir tanesi ve burada biz buluştuk. Dedik ki burada takalım, bir bayi montajı yapalım. Hem de bu arada aramızda takipçilerimiz var.
Bir Instagram çekilişi yapmıştık. Çekilişte 3 tane şanslı takipçimize Pedal Commander hediye edeceğiz. Daha doğrusu Montajını da biz burada yapacağız.
Evet. Montajını da beraber yapacağız.
Sonrasında da hem tanışmış olacağız hem de otomobille böyle bir kısa tur atıp ilk deneyimlerini, ilk tepkilerini onlardan öğreneceğiz.
Deneyimliyoruz. Aynen öyle. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım bence.
Onları da fazla bekletmeyelim çünkü böyle şehir dışından, Balıkesir'den gelenler falan var.
Bence de. Aynen öyle.
Onların hepsini halledelim. Sonra da bizim otomobilimize bu sırada montajını halledelim.
Anlaştık.
Sonra da ben de deneyimlemiş olayım.
Deneyimle ve hayatı tam gaz yaşa. Hep söylüyoruz. <laughs> Tabii canım, yavaş geldin, hızlı döndürelim seni.
Yavaş geldim, tam gaz döneyim diyorsun. Hadi
Ama tabii trafik kurallarına uyarak dönüyoruz. O ayrı mesele.
o zaman başlayalım.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Evet, takipçimizin aracına Pedal Commander'ı taktık. Şu an elimde görmüş olduğunuz gibi telefonda da Pedal Commander'ın Bluetooth aplikasyonu yüklü. Biz sevgili Oğuzhan'ın yeni cihazını da bu aplikasyonla eşleştirdik. Ve şu an kumanda bende.
Kaç modelli Doblo'muz?
2010 model.
1.3.
1.3 litre.
Tamam.
Multijet.
Tesisatlı.
Aynen.
Tam sevdiğin gibi burada da var ama onlar gözükmüyor.
Aynen.
Yazılım falan var mı? Vardır bunda.
Tabii yazılım var.
Şimdi
Soft yazılım var.
yazılımın üstüne şimdi bu Pedal Commander biraz daha etkili olacak. Şu anda ben yine bağlandım şu şekilde aplikasyona.
Pedal Commander kendi içinde Eco, City, Sport ve Sport Plus olmak üzere 4 ana mod ve her ana modun kendi içerisinde de 4 eksi 4 artı olmak üzere 8 farklı kombinasyonu var. Yani işin matematiğini yaptığın zaman 4 mod kendi içinde ayrıca 8 moda bağlı, yaklaşık etti 32.
Etti 32.
4 de kendisi var, etti 36.
32 tane modum var.
Şu an 36 tane gaz tepkime modundan birini kendin için gündelik hayatta kullanıma açacağız. Şu an mesela sana ilk dozu verdim. <laughs> Evet, bir his geldi.
Bir his geldi. <laughs> Bir kan geldi arabaya.
Sen gaza basmadın
Bir kan geldi.
<laughs> Yok.
galiba değil mi?
Tabii şu an
Yan gaza
<laughs>
normal. Evet, şu an normalsin.
basmadım. Kafa kaldırdığını hissettim arabanın.
Oo, bak. Araba hemen fark ediyor.
Neyi aldın? Sport Plus mı?
Yo, direkt sporttayız daha. Daha dur. Bir de bunun kendi işlerinde şeyleri de var ya, daha onları açmadım ben. Sadece modları kendi içine test ediyoruz.
Yani gaza ufak dokunuşla bile şu anda aracın daha
Evet, şu an hemen alıyor. Peki şöyle dur, sabit dur. Hiç gaza basma. Bırak.
tamam.
Sabit gaza bas diyorsun.
Şimdi Sport Plus'ı alıyorum. Nasıl?
Evet. Evet. Araba zaten.
Sen basmadın mı gaza?
Hayır, ben basmadım.
Basmadı. Direkt atıyor araba.
Ha, sen direkt <laughs> sen basıyorsun gaza yandan. <laughs> O değil.
Volkan abi gaza basıyor dedi.
Evet. Bugün gaz kontrolü bende.
Aynen.
36 tane ayrı modum var.
Bunlardan kendine uygun olanı seçersin. Sen normalde nasıl kullanmayı seviyorsun?
Ya normalde ben biraz daha performanslı kullanmayı seviyorum arabayı.
O zaman Sport Plus'ı açayım mı sana?
Olur. Direkt zaten anında fark ediyor şu anda.
Ben bile hissediyorum buradan yani.
Yani gaz pedalının tepkimesi çok aşırı fark ediyor. Yani
Şu anda olabilecek en tepkili. Yani buna alışmak biraz zor.
şu anda siz de hissediyorsunuzdur. Mesela böyle biraz araba hani bırakın beni gideyim diyor.
Evet.
Evet, şu an City modda açtık otomobilini.
Evet, araba hızlandı gaz pedalında.
Gaz pedalı hızlandı. Peki biraz,
Birisi ayağının altından gazı çekiyor gibi değil mi?
değil mi?
Çok değişik.
Ya sabit tutarken arabam hızlanıverdi.
Hızlanıver değil mi? Peki biraz daha bunu dozajını arttıralım.
Vites atmam gerekecek işte.
Evet, <laughs> at o zaman.
<laughs>
Şu an kaçıncı vitesteyiz?
Dördüncü vitesteyim.
Tamam, 70'te.
Gaza dokunmuyorum bile, 75'teyim.
Evet, gaza dokunmuyorsun. Şimdi bak önüne bir araç geldi. Ben seni biraz daha rahat sollattırayım bu arabanı.
Sport Plus'a mı aldın?
Sport Plus'ı aldım. Al istersen 3'e. Evet. Nasıl? Bak.
Arabanın şekli değişti.
<laughs> Hayatın değişti.
Değişti mi o kadar ya? Gerçekten.
Ya dokunamıyorum, altımdan kaçıyor. Altımda Ferrari var gibi. Daha devamını dokunmaya korkuyorum.
Şu an en maksimumda.
Yani aynı basma oranına rağmen aracın daha farklı tepki verdiğini görüyoruz.
Dokunuyorsun, araba uçuyor. Evet. Pedal Commander'ın en büyük avantajı sollama anında ihtiyaç duyduğun o ivmelenmeyi ve tepkimeyi hızlandırıyor. Şu an beygir gücün hiç değişmedi. Otomobil yine aynı beygir gücünde. Biz yazılımı ellemiyoruz.
Aynen, ona şaşırdık zaten.
Pedal Commander otomobilin beyniyle alakalı hiçbir şey değiştirmiyor. Beygir gücünü etkilemiyor. Senin sadece gaz pedalına giden sinyalleri değiştirerek gaz pedalındaki kelebeğin açılıp kapanma süresini değiştiriyor.
İnsan diyor ya komple gaza bas. Aynı şey. Ama aynı şey değil.
Hayır, değil.
Değil bak. Değişiyor.
Bak o dip gazcıların söylediği şey çok yanlış. Yani tamam, dip gaza bastığın zaman da arabanın kelebeği açılıyor. Ama o kelebek açılma süresini dip gaz yapman etkilemiyor. O zaten yazılımsal olarak verilmiş bir şey. Sen onu değiştiremiyorsun. Bu tamamen bunu değiştirebilen bir şey.
Biraz daha City'yi alabilir miyiz? Araba çok agresif, altından kaçacak gibi geliyor.
Bak bakalım şimdi kaçacak mı bana? Ne oldu?
Şimdi sakin. Dokunamıyorum.
Şimdi gaz yok galiba.
Şimdi gaz yok galiba.
Eko'yu mu aldın?
Eko'yu aldım. <laughs> Sen araçtaki eko modu da kapattın.
Evet.
Tamam, süper. Şu an hiçbir modu açık değil arabanın. Basıyor musun gaza?
Şu an basıyorum.
Ne kadar basıyorsun?
Bayağı basıyorum <laughs> abi.
Bayağı basıyorsun.
Kimse yok.
Kimse yok değil mi?
Evet.
Tık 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 iyi günler dedik.
Aynen öyle.
Tamam.
Pedal boş şu anda.
Peki ben bunu biraz daha arttırayım mı? Böyle.
Abi arttırabilirsin ya. İlerleyelim.
Bunu sevmedim diyorsun.
Bunu sevmedim.
Hayır, ilerleyelim derken şöyle hani hissiyatı biraz düşüreceğim.
<laughs>
Yani bu pedaldaki hissiyatsızlığı arttıracağım.
Hadi.
Bak şimdi.
Tamam. Daha da kötüleşecek yani.
Daha da kötüleştireceğim.
Evet abi şu an ben sonuna kadar basıyorum şu anda.
Bas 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 bas. Yok anca.
Aynen.
%100 en dibinde alıyor galiba bir şey.
Aynen öyle.
En %100 en dibinde alıyor. Başta hiçbir şey yok değil mi?
Yoktu, yoktu.
Olabilecek en ekodayız yani.
Evet, en ekodayız.
Yani bayağı basıyorum gaza.
Bayağı basıyorsun.
Hiçbir şey yok değil mi?
Yok.
Peki hayatını yaşatalım sana, tekrar geriye kazandıralım.
Evet abi, teşekkür ederim.
<laughs>
Bak geldi.
Evet, geldi araba geldi.
Hemen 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 geldi değil mi?
Evet.
Ya ben bu kadar fark edeceğini tahmin etmiyordum.
Tahmin ediyor muydun?
Hani bayağı bir fark var şu anda aracımda. Hani fark eder diyordum ama bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum yani.
Ki yazılım da var yani üzerinde.
Hani yazılım da var aynen arabada.
Şimdi sana bir sürpriz yapıyorum. <laughs> Eko'yu aldım.
<laughs> Şu anda araba öldü.
Gaz gitti.
Bir de rampadayız.
En dibe bastığı zaman gider ama yani gaza şu kadar bastığın yer bu sefer şuralara gelmiş oluyor.
Yani aynen o aynen
Ki sen Eko'yu sevmedin değil mi? Şuradan sol yapacağız.
yok. Eko'yu sevmiyorum.
Tamam, sen City'yi aldım ben sana. Bu City'de senin normal otomobilinin orijinal hali gibi düşün. Yani onun biraz daha tepkilisi.
Aynen. Biraz daha iyisi.
Şu an hangi moddayız abi?
Şimdi şu an Sport Plus'tayız.
Lafını kes. Sport Plus.
Aslında en güzel modu ben sana söyleyeyim. City modunun artı 2'si. Ben kendi aracımda da City mod artı 2 kullanıyorum. Bak.
City Mode galiba aracın kendi orijinalinin daha da üstü değil mi?
Daha da üstünde.
Biraz daha.
Aynen öyle.
Artı 2 yaptı mı biraz daha üste çıkmış oluyorsun.
Aynen. Şimdi Eco modu nerede kullanıyoruz hemen söyleyeyim. Birincisi ıslak ve kaygan zeminlerde çok işine yarar. Niye diyeceksin? Mesela kar ve yağmur.
Hı hı.
Bir rampa çıkıyorsun, arabanı önden çekişli. Rampada dikte kaldın, trafiktesin. Gaza bastın, araba patinaj çekiyor. Gazı tam dengeleyemiyorsun o kalkışta. Araba bayılacak gibi oluyor. Ne yapıyorsun? Eco modu alıyorsun. Gaza bassan da araba o ilk başta gaz yemediği için hemen yavaş yavaş traksiyon alıp tabiri caizse patinaj çekmeden rahatlıkla çıkabiliyorsun. Kar yağdı. Yerlerde bir şekilde kar oluştu. Gaza basıyorsun, araba hemen patinaj çekiyor, kayma riski var. Eco modu al, gaz pedalındaki tepkimeyi azalt ve direkt hafif bile gaza bassan otomobilin yürüsün ve bu şekilde de hep traksiyonlu olarak, yani yola tutunarak gitmiş olursun. Diyelim ki sen aracını valeye vereceksin.
Evet.
Tamam. Ne yaptın? Valeye teslim ederken bu arkadaşların hepsini hani tek bir şeye sokmayalım ama kimisi gazlamayı seviyor müşteri arabasıyla. Ne yapıyorsun? Bu cihazı sakladığın için Bluetooth'tan kumanda ederek Eco modu aldığında o arkadaşın arabayla gazlamasını engelliyorsun.
Yani vale modu olmuş oluyor abi.
Vale modu gibi bir şey oluyor.
Özellikle şimdi biz sokak aralarında çalışıyoruz, mahallede çalışıyoruz.
Zaman kazanıyorsun.
Yani bir ve ikinci vitesi sürekli kullanıyorum ben. Birinci viteste benim arabam rampalarda falan biraz hantal kalıyor.
Doğru. Tamam.
Rampalarda hantal kalıyor. İşte bakalım o hantallık gidecek yani. Hani şu anda öyle gözüküyor.
Yani gaza çok basman gerekiyor. Şimdi mesela evet, şimdi bunu böyle ayarlarsan işte bu sefer gaza daha az basarak böyle dümdüz devam ediyoruz karşıya.
Aynen gaza çok basman gerekiyor vesaire oluyor. Aynen. Gaza daha az basarak. Aynen.
İşi kurtarmış oluyorsun.
Aynen öyle.
Hep şeydi hani denemek tarifle olmuyor bu. Denemen gerekiyor diyorlardı. Deneyince değişiyor. Farklı geliyor. Hani 2'de boğulacak viteste, 3'te boğulacak viteste artık diyorum düşüreyim, düşürmeye ihtiyaç kalmıyor.
Kalmıyor, değil mi?
Hani niye? Garip geliyor aslında. Diğerinde dip gaz yapmana rağmen boğuluyor.
Çünkü yemiyor anında.
Ama garip geliyor yani.
Dip gaz yaptığın zaman da yemiyor. Çünkü o sinyalin zaten beyine gitme süresi değişmiyor. Anlatabiliyor muyum?
Aslında kafamızı kurcalayan hani arabada beygir yükselmiyor, tork yükselmiyor, nasıl oluyor diyor oluyor.
Evet. Nasıl oluyor? İşte normalde var olan gücü kullanıyoruz biz aslında.
Çok memnun kaldım abi. Şu anda yani benim normalde zaten bütün FC5 kullanıcıları bilir. CVT'nin de biraz yavaşlığıyla araba biraz hantaldır ve zamanla alışırsın bu hantallığa.
Evet.
Yani yata yata kullanırsın artık. Benim arabam budur ve bu kadar gider dersin.
Yata yata güzelmiş.
Bunu birazcık törpüleyen bir sistem.
Kesinlikle.
Yani uyandırıyor sanki arabayı gerçekten.
Evet. Tabiri caizse uyandırıyor. Bak çok güzel bir şey söyledin.
Evet.
Gaz pedalını uyandıran bir aparat taktık senin arabana.
Evet abi.
Olay bu.
Evet, güzel oldu bu.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Ne demek? Evet Burak, test edip onaylıyoruz. Artık senin onayından geçecek Pedal Commander. <laughs>
Abi valla yani ben videonun başında da söyledim biliyorsun. Bu yani aile aracı olduğu için buna ne yazılım ne başka bir şey hiçbir şey koymadık abi. 100.000 kilometrede de kullanıyoruz.
Evet.
Hanım daha çok kullandığı için aslında böyle şeylere çok gerek yok diye düşünüyorum. Dum. Şimdi göreceğiz bakalım.
Yazılımlı araca uygulanır mı? Evet, yazılımlı araca da uygula diyor. Ve az evvel de testini yaptın. Kendin de gördün. Yazılımlı araçta da gayet güzel, verimli çalışıyor.
Bir şey fark etmiyor diyor yani. İki türlü de kullanabilirsin diyor.
Kullanabilirsin. Sonuçta yazılıma etki eden bir şey değil bu cihaz.
Şimdi bu arabanın güzelliği, güzelliği demeyeyim de aslında kötülüğü ama güzellik kattık biz buna. Bu araçta çünkü sürüş modu yok.
Evet. Şimdi
Yani ben mesela bir eko modu olsa bizim eko modunda bırakırım. Ki böyle daha şey kullansın. Çünkü gaz tepkilerini herkes çok iyi hissedemiyor.
Hissedemiyor. Doğru. Şimdi bu otomobil 1.6 HDI 110 beygir galiba. Yanlışım varsa düzelt.
Evet, 110 beygir.
Tamam. Şu an mesela Pedal Commander'ı taktık aracına. Cihaz kapalı ve ben de yine her zamanki gibi Bluetooth cihazımı yükledim.
Kapalı değil mi? Açık değil. O çok güzelmiş.
Senin evet çok güzel, çok rahat bir şey. Şimdi sana tabiri caizse az sonra Harry Potter asasıyla <laughs> sihirler yapacağım.
Eyvah eyvah.
Başlıyoruz. Hazır mısın?
<laughs> Sıkı tutunayım mı?
Yok, daha hemen tutunma.
<laughs>
Hemen öyle hemen hemen yapmıyorum. Hazırsan geçiyoruz.
Sabit gazla gidiyorum abi. Sen ha, açtın.
Sabit gazla gidiyorsun. Evet bak şu an açtım. Evet <laughs>
Açtın abi. <laughs> Benim ayağımı açtı çünkü.
ben bile hemen fark ettim.
<laughs>
Çünkü gidişte böyle bir şey değişiyor. Şu an
Ya o çok fark ediyor. Sabit tutuyorsun. Mod değiştiği an sen o ayağın sabit kalsa bile aynı gaza bassan, ha bak yine bir şey yaptın.
şöyle mi? <laughs> Az evvel City moddaydık.
Ne yaptın?
Şimdi Sport'a aldım.
Tamam, ben hala sabitteyim.
Aynen sabitte git. Kaçta gidiyoruz şu an? Mesela 70'te git.
70'te.
Tamam. Mesela şimdi Sport Plus'ı aldım. Bak hemen yine geldi.
Ha geldi yine. Biri çekti ayağımdan gazı.
Aynen biri çekiyor değil mi böyle sanki itiyor. Halbuki aynı şekilde basıyorsun arabaya. Gaz pedalı aynı seviyede. Doğru mu?
Ya bu kadar nasıl fark ediyor? Yani mesela İşte ben çok test otomobili kullanıyorum. O sürüş modlarında böyle ayarlıyorum ama mesela bu kadar fark etmiyor.
Bu kadar fark etmiyor değil mi? Şimdi o yazılımsal bir şey. O tamamen beyne tanımlanmış olan bir şey. Bizim Pedal Commander'da yaptığımız şey şu ya da Pedal Commander'ın yapmış olduğu şey şu. Pedal Commander gaz pedalının, elektronik gaz pedalının beyne gönderdiği sinyali değiştirerek oradan da gaz kelebeğine iletiyor. Yani oradaki milisaniyelerle oynayarak o tepkimeyi hızlandırıyor. Aslında yaptığı şey tamamen bu. Başka hiçbir şey yapmıyor.
O da neye yarıyor? Mesela şu adamı şimdi ben bir anda sollamam gerekiyor ya da önüme bir şey çıktı.
Anlık olarak ihtiyaç duymuş olduğun hızlanmada otomobilin mevcut hantallığını ortadan kaldırıp çok az bir gaz tepkimesiyle, gaz pedalına dokunuş hareketiyle dip gazda elde ettiğinden daha fazla bir atalet elde edip otomobili hızlandırıyorsun.
Yani gastronu daraltıyorsun.
Yaptığın şey. Aynen öyle. Gastronu daraltıyorsun. Gayet güzel.
Çok. Şu anda Sport Plus'tayız bak.
Şu an Sport Plus'ta gidiyoruz.
Ya araba başka bir araba şu anda. Gaza şöyle yapıyorum.
Dokunuyorsun. Evet.
Dokunuyorum, harbiden dokunuyorum yani.
Evet, ben farkındayım zaten dokunduğun.
Tabiri caizse değil. <laughs>
Bak mesela şimdi hemen atıyor araba. İstedi. Bak şimdi biraz daha hızlandırayım.
Evet.
Yani rampa çıkarken bile şu an bak.
Oha.
Evet.
<laughs> Pardon. Biraz <laughs> kötü.
Yok, pardon demene gerek yok. Bak işte bunu yaşasın, görsün, takipçilerimiz görsünler şu an. Bak dokunuyorsun hemen atıyor. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum buradan bak.
Evet, bu alışkanlık ister biraz.
Tabii alışkanlık isteyecek bir şey.
Ama çok insanın çok hoşuna gider bu yani.
Tabii.
Çok insanın.
Baktığında otomobilin gücü değişmedi. Aynı güç, aynı tork, hiçbir şey değişmiyor.
Şey vardır ya, babalarımızda yani daha üst nesillerde de. Gaza dokunuyorsun uçuyor.
Uçuyor, evet. Aa, aynen öyle.
O oldu yani.
Şimdi düşün bunu. İşte 2 ton üzerinde bir otomobilde düşün. Mesela ben Navara kullanıyorum. Ben Navara 190 beygir çift turbo. Baktım 450 torkluk bir makina. Gayet güzel gidiyor mu? Evet gidiyor ama ben ilk aldığımda arabaya yazılım yaptırma gereği hissediyordum. Yani çünkü benim hantallık vardı.
Bir hantallık vardı üstünde.
Ama sonra gittim ya dedim niye yazılım yaptırayım ki? Hadi dedim gideyim şey yapayım.
Bir bakayım şuna.
Gaz pedalı işte bu tepkime cihazı takalım dedim. Pedal Commander o zaman çok karşıma çıkıyordu benim Instagram'da görüyordum, sosyal medyada.
Evet evet. Bu arada sosyal medyası gerçekten iyi.
Evet. Evet.
Ambalajı acayip bayıldım.
Süper.
İnternet sitesi vesaire baktığın zaman da diğerlerinden çok daha profesyonel duruyor. Hatta Türk malı olduğunu bilmiyordum yani.
Aynen öyle. Bunu kimse bilmiyor biliyor musun? Çok şaşırıyorlar. Ben de aslında öyle algıladım.
Sonradan
Çünkü Amerika'da çok yaygın. Ben ne zaman Pedal Commander girsem hep Amerika çıkıyor karşıma.
yani ürünün başarısı bir, ürünün başarısından ziyade ekibin başarısı başka
Kesinlikle. Kesinlikle.
bir artı yani.
Ankara farkı. Bir Ankara'dan çok değişik şeyler çıkıyor. Bunu ilk videoda da konuşmuştuk seninle hatırlarsan.
Çıkıyor. Konuştuk abi, benim de var işte arkadaşlarım Ankara
Evet.
Şimdi bu bağlamda baktığın takdirde işin özünde otomobil çok hantaldı. Yani 2 tona yakın bir pick-up'tan bahsediyoruz. Şimdi ne oldu? Ben dedim takayım şunu deneyeyim. Arabaya bir taktık. Ya Navara'nın gidişi de işte hacı. Bir anda böyle bir dünyam değişti. Dedim ya tamam tak paket et hemen alıyorum. Sökme hatta dedim. Direkt alıyorum ve aldım, hemen anında aldım.
Evet, bayağı fark ediyor.
Ve ne oldu? O zamandan beri kullanıyorum. Yani ben Pedal Commander'la sponsorluk anlaşması yapmadan önce cihazı zaten kendim gayet objektif kullandım. Birebir test ettim.
Evet, önce.
Biz yine istersen City moda girelim. Biraz daha rahatlatalım arabayı.
Evet abi ya, ayağım kasıldı. <laughs>
<laughs> Şimdi baktığın zaman gayet faydalı bir ürün mü? Evet. Otomobilin genel yazılımına, ki buradan da sağa girelim lütfen. Otomobilin genel yazılımına etki etmediği için hiçbir şekilde bir zararı yok. Net bir şekilde söylüyorum.
Böylece garanti falan da bozmuyor.
Hiçbir şekilde garantiyi de bozmuyor. Bunun dışında zaten montajı çok basit. Sen de birebir gördün. Gaz pedalının arkası soketi çıkartıyorsun. Dişi erkek birbirini değiştirdin. Pedal Commander'a bağladın, iş bitti.
Yaparmışız kendimizde.
Aynen öyle yapıyorsun zaten.
Yani belki otomobili sattığım zaman onu çıkartırım.
Basit bir şey.
Kendi yeni aldığım otomobile takarım. Çok basit yani.
Aynen öyle. O zaman bir program değişikliği, belki de uyması için bir soket değişikliği yapman gerekecek. Onu Ankara'ya gönderirsin.
Cihaz aynı.
Evet, sadece orada bir soket değişikliği yapılıp tekrardan istediğin model araca aktarabilirler.
Tamam.
Yazılımda değiştirmeleri gerekecek.
O da iyiymiş.
O da yani bir kere alıyorsun, farklı otomobillere takabiliyorsun.
O da iyiymiş.
Bununla ilgili avantajın da olacak. Aslında cihaz aynı cihaz zaten, bir şey değişmiyor. Sadece soket farkları var, o kadar. Bir de içindeki ona uygun olan yazılım farkı.
Yazılım.
Mesela atıyorum şimdi diyelim ki dedin ya ben bu modların hepsi çok güzel ama ya yine bana sert geliyor. Hiç sıkıntı yok. Buradan mesela giriyorsun ayarlara. Buradan iletişimden direkt bağlantıya geçtiğin andan itibaren sana Bluetooth üzerinden cihaza yeni yazılım gönderebiliyor Ankara merkez. Sevgili Cem kardeşimiz buradan bağlanıyor.
Allah Allah.
Tabii sen dedin ki ya bu yazılım bana biraz sert geldi. Ben modları sevdim ama biraz daha yumuşatmak istiyorum.
Biraz yumuşatalım bunu.
Tak hemen biraz daha yumuşak yazılım da ekleyebiliyor. Cihazı göndermene gerek yok.
Süpermiş.
Wi-Fi ve internet bağlantısı ve Bluetooth.
İnanırım yani bu kadar şeyi gördükten sonra paketlemeleri, şunları bunları, internet sitelerini, onları da çok iyi olduklarına eminimdir.
Bak mesela şimdi Eco modu alayım. Şimdi duruyoruz mesela, trafikteyiz. Bak mesela şimdi kendin söyle bak hareket ediyor. Bas gaza.
Basıyorum.
Dibine kadar basıyorsun değil mi? Bak anca aldı.
Bu sefer çok dibe basmam. Evet yani %70 kadar gaza basmam gerekiyor.
Çok dibe basman gerekiyor. Evet yani o neredeyse gaz pedalındaki o travel dediğimiz o mesafeyi gayet boş bir şekilde bassan da yürümüyor.
Bak yok şu anda.
Ha, bunun avantajı nedir? Kar yağdı ya bu sene başında biliyorsun. 2 gün böyle İstanbul'da.
Evet.
Bizim evin aşağısında bir Yaşam Vadisi diye Beylikdüzü'nde belki izleyenler vardır bilirler. Yaşam Vadisi diye bir alan var. Onun alt yoldan bağlantı kısmından yeni bir bağlantı yolu yaptılar yukarıya doğru. Çok da dik bir rampa var orada. Ama yani nereden baksan ben sana söyleyeyim 60-70 derecelik bir rampa böyle duruyor.
Tamam. Tamam.
4 çekeri aldım ama high değil yani low değil, high kısmında duruyor.
Tamam.
Gaza bastım, kış lastikleri üstünde, araba olduğu yerde patinaj çekiyor, çıkmadı. Aa dur dedim ya bende pedal commander var, dur dedim şunu Eco modu alayım. Bak ciddi olarak söylüyorum, Eco modu aldım.
Gaza dokundum, araba yürümüyor ama az bir şey gaz yediği için de o kadar yavaş böyle kedi gibi çıkmaya başladı ki tabiri caizse o rampayı direkt Eco modda patır patır yukarıya çıktım. 1 gram patinaj çekmeden.
O dağa tırmananlar vardır ya, Bursa'da falan Uludağ'a gidersin böyle.
Evet.
Onlar farklı kullanırlar onlar.
Evet.
Onu aslında sağlamış oluyor.
Aynen öyle.
Böyle debriyajı öyle bir yedireceksin, öyle bir yedireceksin ki derlerdi. O zaman da debriyaj biter.
Aynen.
Burada debriyaj da bitmiyor.
Aynen.
<laughs> O güzelliği var.
İşte burada debriyaj da bitmiyor. Şimdi mesela otomatik viteste otomobillerin, araçların en büyük sıkıntısı sen debriyajla bir şey tam hani kavramayı ayarlayamadığın için, yani tabiri caizse eski laf derler ya, yarım debriyaj yapamadığın için ister istemez dokundun mu hemen araba atalet alıp ivmelenmek istiyor.
<laughs> İyiymiş. Evet. İşte bizdeki sorun mesela o. Şimdi Esra'nın mesela iş yerinde öyle bir yer var.
Evet. Hı hı.
Biraz hızlanıyor. Zaten bu kalkar kalkmaz ikiye atıyor.
İkiye atıyor.
Ondan sonra ama bir yerden şöyle dönerek üst kata çıkması lazım. O dönme de biraz şey fazla açılı.
Hı hı.
Oraya açısını verip dönmeye başladığı zaman 2 ile giriyor oraya.
Hı hı.
Ezberdiği için.
Hı hı.
Ortada tabii araba çekmediği için biri alıyor.
Bir alıyor.
Biri aldığı zaman da ne yapıyor? O bir zaman geçiyor ya. Yani biri alması işte debriyaja basacak. Robot orada bir şeyler yapıyor.
Evet.
Eyvah diyor, araba kaymaya başlıyor, kalıyor diye Esra daha çok gaza basıyor. Biri alıyor, gaza bastığı için bu sefer de kavrama yavaşlamaya başlıyor.
Fırlıyor.
Ama kavrama bir tuttuğu zaman da bu sefer patinaj çekmeye başlıyor.
Patinaj çekiyor.
Sonra bir daha iki atıyor. <laughs> Mesela şimdi onu deneyeceğim yani.
Şimdi ben, mesela onu deneyebilirsin.
Eko'da bırakacağım.
Gayet rahat ve gayet de keyifli olacak. Ben yine dilersen City moda geçeyim.
Nefis.
Daha normal kullan.
Tamam abi.
Şimdi bunlar tabii ki artıları. Şimdi bunu kişiler kendileri test etmedikçe biz burada ne kadar anlatırsak anlatalım mutlaka bizim fikrimize ve yaşadıklarımıza saygı duyacaklar. Belki bunu bir şekilde kabullenecekler ama kendileri yaşamadan bunu anlayamazlar.
Her şey için bu geçerli zaten.
Her şey için bu geçerli. Yani biz burada otomobilin beygir gücünü arttırmıyoruz. Biz burada otomobilin hantallığını ortadan kaldırıyoruz.
Karakterini değiştiriyorsun işte.
Aynen öyle. Yani düşün bunu makosen ayakkabıyla koşmakla spor ayakkabıyla koşmak arasındaki fark. Koşan kişi aynı ama koşma stili, koşabilir misin rahat?
Hız iyi. Evet.
Ayağın kayar mı? Devamlı kayar makosenle.
Evet. Gücün aynıdır.
Gücün aynı ama spor ayakkabı giy, tutunursun, daha güzel koşarsın.
Doğru. Şimdi ben ilk biraz daha biliyorsun pesimist yaklaşıyordum olaya.
Evet.
Niye? Çünkü otomobilin orijinalini bozmak demeyeyim de karakterini bozduğunu düşünüyordum. Yani gerek yok, bu otomobili zaten öyle tasarlamışlar. Bununla hız yapmana gerek yok vesaire vesaire gibi düşündüm ama dediğim gibi mesela şey bir yandan da kafamda hep şey vardı. Ya acaba bunun sürüş modları olsa ne olurdu? Şimdi sürüş modları gelmiş oldu ve o aradaki farkı o sıfır sürüş modu olan otomobillerden çok daha böyle geniş bir spektruma yayıyorsun ve çok daha iyi hissedilebilir bir şekilde hissediyorsun.
Hı hı.
O nedenden dolayı valla biraz şaşırttı beni. Yani bu kadar fark edeceğini tahmin etmiyordum.
Güzel.
Fark edeceğini tahmin ediyordum ama bu kadar fark edeceğini tahmin etmiyordum. Kendi otomobilinde kullanır mısın? Evet, bunun üzerinde kalsın. Yani o eco modlarını, vale modları gibi kullanabilirim. Sport Plus gerektiği zaman kullanabilirim. Bir de uzun yolda bakmak lazım.
Evet.
Uzun yolda da tahminimce fark ettirecektir. En azından mesela o gaza belli bir açıyla hep basıyorsun ya uzun yolda.
Mutlaka. Evet.
O bile fark eder mesela.
Evet.
Orada benim ayağım yorulur. Şimdi daha az açıyla basarak daha az yorularak gidebilirim.
Daha az sesle basacaksın.
Daha az da tüketebilirim.
Sollama yaparken daha kolay sollayacaksın. Çünkü hemen gaz yiyecek, otomobil hızlanacak.
Evet. Yani uzun lafın kısası Burak bunu beğendi.
Burak bunu beğendi. O zaman Pedal Commander ailesi olarak da söylüyoruz.
Evet. Kalsın.
Emindik zaten de Burak bunu beğenecekti.
Ya evet sen beğeniyorsan zaten bir şeyin vardır abi.
O gün de sana söyledim.
Yani sadece bu sponsorlukla alakalı olan bir şey değil.
Ya tabii ki işte bak tekrar ediyorum. Ben sponsorlu Pedal Commander cihazını taktıktan sonra onlara gittim. Yani kaç 6-7 ay sonra gittim. Yani çok uzun bir zaman sonra.
Sen zaten güvenmediğin bir şey kullanmazsın. Ben seni tanıyorum yani.
Kullanmam. Evet. O zaman Burak'a hayırlı olsun. Bundan sonraki güzel günlerde, keyifli günlerde gerek kendin gerek eşin de kullansın diye ne diyelim temennilerde bulunalım zat halinize.
Tamam. O zaman yarışta görüşürüz. Geleyim bir yarışına artık.
Yarışta geliyorsun. İnşallah en yakın zamanda da benim otomobilde daha farklı şekilde test edeceğiz. Çünkü yenilikler yapıyoruz.
Olur, arada çağır beni ya.
Onları da evet, onları da test ederiz beraber.
Eğlendim yani. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Ayağına sağlık.
Bu arada hemen bitirişi de burada yapalım istiyorsan.
Uyar.
Pedal Commander'ı test etmek isteyenler bir bayiye gidip test edebiliyorlar gördüğüm kadarıyla.
Kesinlikle aynen öyle. Dilerseniz her şekilde ürünü yakından görmek, yakından tanımak, otomobilinize deneyimlemek istiyorsanız bizim şu an bulunduğumuz Esenyurt Avrupa Bölgesi, İstanbul Avrupa Bölgesi'nin bayisi Paul Lett diye geçiyor. Zaten internete yazdığınız zaman göreceksiniz. Burada gelip deneyimleyebilirsiniz. Cihazı görebilirsiniz. Zaten gördükten sonra da ve kullandıktan sonra da ikna olacağınıza %100 eminim.
Ben de burayla konuştum. Gelenlerin %80'i diyor arabasında bir daha söktürmüyor, devam ediyor diyor.
Devam edin.
Parasını veriyor, devam ediyor diyor.
Ben de öyle oldum zaten.
<laughs> Biz zaten açıklama kısmında da Pedal Commander'la ilgili bütün internet sitesini, sosyal medyaları vesaire hepsini veririz. Oradan da zaten yetkililere ulaşabilirsiniz. Oradan da istediğinizi sorabilirsiniz.
Kesinlikle. Burada beni de takip etmeyi unutmayın. Ben de Pedal Commander ile ilgili pek çok detayları zaten paylaşıyorum. Sevgili Burak da zaten her zaman yanımda. Güzel işlere imza atacağız. Bundan sonra görebilirsiniz.
El freni debriyaj, el freni debriyaj.
Slider'da el freni debriyaj, ona öğreteceğiz el freni debriyajı.
<laughs>
Bundan sonraki videolarda da bol bol sizinleyiz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.